Gamescom iki bin yirmi beş başladı. World of Warcraft cephesi bu yıl sahneyi devralıyor. on dokuz Ağustos'ta Köln'den canlı yayınla yeni genişleme paketi Midnight tanıtılıyor. Bu video sadece tanıtım değil, arka planı, sistemleri ve topluluk etkinliklerini birlikte yorumlayacağımız bir rehber olacak. Midnight genişlemesi ilk kez sahneye çıkıyor. Yeni sinematik dikkat çekici ama asıl mesele bu karanlık evrenin oynanışa nasıl yansıyacağı. Yeni bölgeler, görev zincirleri ve sistemler geliştirici panelleriyle açıklanıyor. Biz burada sadece izlemeyeceğiz, ne anlatıldığını birlikte çözeceğiz. İlk kez tanıtılan Housing sistemi, WoW'un uzun süredir eksik kalan bir parçasıydı. Gamescom'da oynanabilir olarak sunulması sistemin ne kadar hazır olduğunu gösteriyor. Bu sadece dekorasyon değil, oyuncunun Azeroth'la kurduğu bağı kişiselleştirme fırsatı. yirmi bir Ağustos'ta The World of Midnight paneliyle hikaye anlatımı ve bölge tasarımı masaya yatırılıyor. yirmi üç Ağustos'ta ise Systems Download panelinde mekanikler ve oynanış sistemleri detaylandırılıyor. Bu paneller sadece bilgi vermekle kalmıyor, Blizzard'ın yeni vizyonunu da ortaya koyuyor. Biz de bu vizyonun oyuncuya ne sunduğunu birlikte değerlendireceğiz. Gamescom'un en canlı alanlarından biri Community Stage. yirmi yirmi dört Ağustos boyunca geliştirici oturumları, içerik üreticileriyle buluşmalar ve interaktif etkinlikler burada gerçekleşiyor. WoW artık sadece bir oyun değil, bir topluluk deneyimi. Bu sahnede yaşananlar oyunun geleceğini şekillendiren geri bildirimlerin kaynağı olabilir. Oyuncu konutu sistemi sadece bir mekan değil, oyuncunun hikayesinin bir parçası. Mobilya yerleştirmekten fazlası, Azeroth'ta kendi izini bırakmak. Kendi elini kurmak artık sadece R P değil, oynanışın bir parçası haline geliyor. Gamescom Hall sekizde Housing sistemi oynanabilir olarak sunuluyor. Oyuncular dekorasyon sistemini test ediyor, geri bildirimler toplanıyor. Bu Blizzard'ın toplulukla doğrudan etkileşim kurduğu nadir anlardan biri. Blizzard Housing sistemini neden şimdi getiriyor? Midnight genişlemesi oyuncunun dünyayla bağ kurduğu bir dönüm noktası. Konut sistemi bu bağı fiziksel hale getiriyor. Geliştirici panellerinde bu vizyon detaylıca anlatılıyor. Midnight sadece yeni bir genişleme değil, oyuncunun Azeroth'ta bir yuva kurduğu çağ. Kendi evini inşa et, kendi hikayeni yaz. Bu sadece bir sistem değil, senin dünyan. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarda kendi ev fikrini paylaşmayı unutma.